Arkadaşlar merhaba, bakın Pepe'yi de kasama aldım. Şila'yı alıp beraber pikniğe gidiyoruz. Hadi gelin hep beraber gidelim. Şila şurada olması gerekiyordu. Ah, işte gördüm, Şila şurada. <laughs> Aa, Şila ağlıyor. <laughs> Dur anneciğim, Onur Miraç dur bakalım, Şila neden ağlıyor? Şilacığım neden ağlıyorsun? Şila sana ne oldu? Koy anneciğim Şila'yı bakalım buraya.
Bak ne yapıyorum.
Şila neden ağlıyorsun? Ne oldu sana? Hani pikniğe gidecektik ya. Annem pikniğe gitmeden önce benden salata malzemeleri istemişti. Ama onları eve getiriyorken hepsini düşürmüşüm. Galiba poşetim delikti. <laughs> Şimdi anneme ne diyeceğim? Aa, üzülme Şilacığım, benim traktörümle hepsini buluruz. Söyle bakalım şimdi sen neler almıştın? Ben bir tane limon, iki tane biber, iki tane havuç, üç tane de salatalık almıştım. Aa, Şilacığım hemen üzülme, şimdi buluruz. Hadi sen Pepe'nin yanına geç, ben traktörü kullanayım. Niloya, istersen bu sefer traktörü ben kullanayım. Ben hem daha hızlı giderim. Pepe, hızlı gitmek güzel bir şey değil ama istersen traktörü evet sen kullanabilirsin. Biz de Şila ile arkada oturalım. Tamam o zaman, olur, anlaştık. Hop, ben şuraya bineyim. Gel bakalım Şilacığım, hiç üzülme, buluruz şimdi. Gel bakalım sen de Pepe. Gel bakalım Pepeciğim. Hı? Oo, kornaya da basayım ya şöyle bir. Oo, çok güzelmiş. Oo, bu traktörü hemen şimdi kullanıyorum. Bakalım neredeymiş bu Şila'nın şeyleri. Ay şunu şöyle kullanayım. Hop düdüt. Şöyle çevireyim. Gidiyoruz. Bakalım etrafa bakın kızlar.
Ne burada?
Ne var? Aa, iki tane havuç bulduk. Yaşasın.
Niloya bak ne var?
Evet, havuçları bulduk. Kasaya koy bakalım anneciğim. Şimdi devam edelim aramaya. Hadi bakalım gidiyoruz. Düdüt.
Dur.
Ah dur.
Pepe.
Bir tane salatalık bulduk. Onur Miraç, daha iki tane salatalığımız eksik. Hadi bakalım devam edelim. Başka neler bulacağız? Hepsini bulabilecek miyiz? Düdüt. Onur Miraç bir tane daha salatalık buldu. Düdüt.
Kaç tane bu?
Hadi bakalım etrafımıza bakalım. Çocuklar siz de bakın.
Burada.
Ah, eziyorduk hem de. Onur Miraç yine buldu. Hadi Onur Miraç koy bakalım. Ay Pepe de düştü ya. Gel bakalım Pepecik, neden atladın? Ya bir anda fark edememişim. İyi misin? Bir şey olmadı, gayet iyiyim. Otur bakalım, diğerlerini de arayalım.
Bakın arkadaşlar.
Bakalım. Ay Onur Miraç'ın eli de yaralanmış. Bakın nelerimiz eksik bakalım. 3 tane salatalık bulduk. 2 havuç bulduk. Başka ne gerekiyordu sana Şila? Bir tane limon, 2 tane de biber eksik kaldı. Merak etme. Şimdi Onur Miraç yardım eder, onları da buluruz. Hadi bakalım gidelim.
Dur.
Düdüt.
Dur.
Ah, durduk. Ah, 2 biber de burada düşmüş. Koy anneciğim onları da.
Ben bulacağım.
Artık bakalım başka neler eksikti. Sadece limon arıyoruz. Düdüt. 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 Galiba limonu bulamayacağız Şila. Ah, Onur Miraç buldun mu anneciğim onu da? Onur Miraç limonu da buldu. Yaşasın, artık bunları anneme götürebiliriz. Evet hadi götürelim. Ben de buraya geldim. Neden? Çünkü artık Onur Miraç biniyor. Kullan anneciğim hadi. Düdüt. Kornaya da bas anneciğim. Ama öyle ayağa kalkmıyoruz, düşüyoruz. Kornaya da bas anneciğim. Hadi bin, otur anneciğim yerine. Evet hadi bakalım. Onur Miraç kullanıyor. Gidiyoruz. Düdüt. Düdüt. İşte geldik. Oldu. Evimize geldik artık. Kornaya da bas anneciğim. Kornaya bas, kornaya. Traktörün kornasına bas. Bas. Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz çocuklar.